Selam sevgili dostlar. Bildiğiniz gibi ta çocukluktan her yerde karşımıza küre dünya görseli çıkartıyorlar. Okullarda, kitaplarda, üniversitelerde, televizyonlarda, sinema filmlerinde, çizgi filmlerde, uzay ajanslarında her yerde karşımıza bu küre dünya görselini çıkarttıkları için e bizler de sanki ta çocukluktan kendi gözümüzle dünyanın küre olduğunu görmüş gibi sanıyoruz. Halbuki gerçekte dünyanın şekli farklı olabilir mi? Bu konuyu uzun zamandır konuşuyoruz. Şimdi bu sağda gördüğünüz yuvarlak düz dünya. Yani gerçekte dünya evet yuvarlak ama yuvarlak demek illa küre demek değil. Yeryüzü bu şekilde düz olarak yuvarlak ve bakın insanlara küre dünya masalını anlatırken kendileri Birleşmiş Milletler bakın kullandıkları amblem bildiğiniz yuvarlak düz dünya haritası. Bakın Avustralya kıtası, Avustralya kıtası. İşte burası Asya bölgesi, Asya. Şurası Çin, şurası Japonya, Çin, Japonya. Burası Kuzey Amerika, burası Güney Amerika, Güney Amerika, Afrika, Afrika. Şurası Avrupa, Avrupa. Yani gördüğünüz gibi Birleşmiş Milletler'in kullandığı harita yuvarlak düz dünya. Ve mevcutta bize küre dünyayı anlatırlarken yedi kıtadan bahsediyorlar. Bir de Antarktika denen bir kıtadan bahsediyorlar. Ama bakın Birleşmiş Milletler kendi kullandığı amblemde bir Antarktika kıtası yok. Onun yerine gördüğünüz gibi yeryüzünü çevreleyen zeytin dalı şeklinde bir yaprak göstermişler. E bakın düz dünyada da zaten Antarktika diye bir kıta yok. Sadece yeryüzünü çevreleyen buzul katmanı var. Gerçekte Antarktika dediğimiz bölge yeryüzünü çevreleyen buzul katman. Tabi orada kara parçaları da var, dağlar da var. Çünkü güneş oraya ulaşmadığı için orası buzul kalıyor. E gördüğünüz gibi e, Birleşmiş Milletler'in kendi haritasında bile Antarktika diye bir kıta yok. Ve tam tersine yeryüzünü çevreleyen bir e, yaprak göstermişler. E şimdi bunu düşünmek lazım. Neden Birleşmiş Milletler insanlığa küre dünya masalını anlatırken kendi kullandıkları amblemde yuvarlak düz dünyayı kullanmışlar? Size bu konuda ilginç bir harita daha göstermek istiyorum. Bu gördüğünüz harita dünyanın hava yollarını gösterir harita. Yani resmi olarak şu an dünyada kullanılan dünya hava yolları haritası. Yani kıtalar arası uçak güzergahlarını gösterir harita. E şimdi bu haritanın bakın en üst köşesinde Dünya Hava Yolları haritası yazıyor. İki tane küre dünya göstermiş köşelerde, yarı yarıya bölmüş. Bu yarıda e, Kuzey Amerika, Güney Amerika var. Burada da diğer yarımda da Afrika, Avrupa, Asya ve Avustralya kıtasını göstermişler. Ama e, hava yollarını gösterirken bakın küre dünyayı değil, bildiğiniz e, yuvarlak düz dünyayı kullanmışlar. Şu gördüğünüz harita yuvarlak düz dünya haritası, Avustralya kıtası. Bakın şurası Alaska, şurası Kanada, şurası Amerika, Meksika, Güney Amerika, Brezilya, şu yeşil bölge Rusya, şu sarı Çin. Bakın şurası Japonya. Japonya ile Amerika birbirine ne kadar yakın. Burası Türkiye, şurası Avrupa, şurası Afrika. E şimdi şunu düşünmek lazım. Bu adamlar neden dünya havayolu haritası olarak düz dünya haritasını kullanıyorlar? E cevabı da çok basit çünkü gerçekte dünya bu şekilde düz olarak yuvarlak. Bu gerçek dünya haritası. Haliyle uçak güzergahları bu haritaya uyumlu olduğu için bu haritayı kullanıyorlar. Tabii bu haritayı gören pilotlar, işte üniversite hocaları ya da kurumlar bu aşağıdaki ortadaki haritanın şurada iki tane küreyi gösteriyor. Bu ortadakinin düz yeryüzü haritası olduğunun farkında değiller. Küre dünyanın açılımı olarak görüyorlar. Halbuki bu harita bildiğiniz düz dünya haritası. Ve gerçek yeryüzü bu şekilde düz olduğu için de hava yolları haritası tamamen bununla uyumlu çalışıyor. Bu gördüğünüz harita resmi düz dünya haritası. Gleason tarafından çizilen bu harita. Bakın patent aldığı ülkeler İngiltere, Kanada, Fransa, Danimarka, İsveç, Almanya, Avusturya. Ve bu haritaya dikkatli baktığınızda bakın size birkaç ülke göstermek istiyorum. Şu tam ortası Kuzey Kutbu. Yani dünyanın tam ortası kuzey, en dış halkaysa güney ve pusulanın manyetik ucu sürekli kuzeyi gösterdiği için pusulayı takip ederek doğudan batıya bir çember çizdiğinizde başladığınız noktaya geri dönmüş oluyorsunuz. Yani tam bu ortanın etrafında bir çember çizmiş oluyorsunuz. Bakın burası Türkiye, şurası İtalya, Avrupa, İngiltere, burası Kanada, Alaska, şu yeşil bölge Amerika, şurası Meksika, şurası Güney Amerika, Brezilya, şu sarı bölge Rusya, şu gördüğünüz bölge Japonya, kırmızıyla gösteren. Bakın Japonya ile Amerika birbirine yakın. Türkiye'de burada. Bakın Türkiye, Japonya, Amerika. Burası Avustralya kıtası, Endonezya. Burası Hindistan.
Öncelikle konuya yabancı olanlar için şu detaydan bahsetmek istiyorum. Bize yanlış olarak anlatılan şey sadece dünyanın şekli değil, evren modeli de yanlış anlatılıyor. İnsanlar uzay boşluğundaki bir küre dünya fikrine inandıkları için e, düz dünya deyince de böyle uzay boşluğunda havada asılı duran böyle yuvarlak disk şeklinde bir e, görsel akıllarına geliyor. Haliyle konu kendine saçma geliyor ki zaten Google'a girip düz dünya yazdığınızda karşınıza bu görseller çıkıyor. Haliyle insanlara konu saçma geliyor. Halbuki yeryüzü uzay boşluğundaki bir gezegen değil. Gezegen dediğimiz kelime zaten gezen yıldızdan geliyor. Dünya bir gezegen değil, yeryüzü evrenin zemini ve tepesinde gök cisimleri olan Güneş, Ay, Mars, Venüs yıldızlar var. Güneş, Ay, Mars ve yıldızlar dünyanın yeryüzünün birer parçası. Sistem tek bir yapı. Yeryüzü düz ama sistem bütünün haliyle küreye de benziyor. Yani küre şeklinde olan yeryüzü değil, sistemin kendisi. Yeryüzü gerçekte evrenin zemini. Şimdi bununla ilgili size bir iki tane görsel göstermek istiyorum. Eski toplumlar bu gerçeğin farkındaymış. Yeryüzü evrenin zemini ve bir gök kubbe ile çevrili ve güneş, ay, yıldızlar bu gök kubbenin birer parçası, dünyanın birer parçası. Gerçekte yeryüzü büyük, güneş, yıldız ve ay dünyaya göre çok küçük. Daha önceki videolarımda bununla ilgili hesaplamaları göstermiştim. Güneş öyle bize söyledikleri gibi yüz elli milyon kilometre uzaklıkta değil. Güneş dünyaya çok yakın, yaklaşık altı bin üç yüz kilometre. Ve Güneş öyle dünyadan kat kat büyük değil. Tam tersine Güneş dünyadan milyon kat küçük. Bizim bildiğimiz kadarıyla olan yeryüzü ki yeryüzü aslında bundan çok daha büyük olabilir. Ama bildiğimiz kadarıyla olan yeryüzü yaklaşık beş yüz on milyon kilometre kare ve güneşin çapı ise yaklaşık elli bir kilometreden büyük olamaz hesaplamalara göre. E, güneş dünyadan milyon kat küçük de buradaki çizimde Güneş dünyanın yirmide biri göstermişler. Gerçekte yeryüzü beş yüz on milyon kilometre kare, Güneş ise en fazla elli bir kilometre. Yani Güneş dünyadan milyon kat küçük ve bildiğimiz tüm gök cisimleri olan Ay, Güneş, Mars, Satürn, yıldızların hepsi yeryüzünün birer parçası. Yeryüzünün direkt dünyanın manyetik alanı içindeler. Onunla bir kilitlenme yaşıyorlar ve dünyanın manyetik alanı içinde bu şekilde doğudan batıya bir çember çiziyorlar.
Yani gerçekte güneş dünyanın tepesinde doğudan batıya bir çember çiziyor ve bizden uzaklaştıkça perspektif kuralları gereği ufuk noktasının arkasına düşerek kayboluyor. Gerçekte güneşin doğduğu ya da battığı yok. Sadece bizden uzaklaşması ve yakınlaşması var ve bir ışık kaynağı yerden ne kadar yüksekse o kadar geniş alanı aydınlatabiliyor ya da çapı ne kadar büyükse onunla orantılı olarak geniş bir alanı aydınlatabiliyor. E gerçekte güneş dünyaya yakın olduğu için ve çapı çok küçük olduğu için aynı anda tüm dünyayı aydınlatamıyor. Tabii bunlar e, geniş konular. Bununla ilgili ayrı ayrı videolar yapmak gerekiyor. Ben sadece konuyla bağlantılı olduğu için böyle ufak ufak değinmeye çalışıyorum. Daha önceki birçok videomda dünyanın neden küre olamayacağının, dünyanın düz olduğunu gösteren kanıtları, düz dünyada mevsimler nasıl oluşuyor, gece gündüz nasıl oluşuyor, güneş tutulması nasıl oluşuyor, işte güneşin çapı gerçekte nasıl hesaplanıyor, güneşin dünyadan uzaklığı nasıl hesaplanıyor, bununla ilgili birçok video detay paylaştım. İlerleyen süreçte bu konuda yeni videolar paylaşacağım. Ben bu videodaysa daha çok Birleşmiş Milletler üzerinden bu düz dünya konusunu anlatmaya çalışacağım. Bakın videonun başında söylediğim gibi Birleşmiş Milletler tüm dünyaya küre masalını anlatırken kullandıkları kendi amblem ya da harita bildiğiniz düz dünya haritası ve Birleşmiş Milletler'in tabi şifrelemesi sadece bundan ibaret değil. Kendi yaptıkları binalarda da bununla ilgili ipuçları veriyorlar. Onları da bir size göstermek istiyorum. Bu gördüğünüz Birleşmiş Milletler'in toplantı salonu ve bakın arka planda duvarda devasa aslında bir düz dünya haritası var. Ve bu haritayı çevreleyen bir katman var. Katmanın ötesinde bakın sular, yeryüzü devam ediyor ve daha sonra yine onu çevreleyen bir katman göstermişler. Yani gerçekte bizi çevreleyen Antarktika buzullarının ötesinde yeryüzünün devam ediyor olma ihtimali çok yüksek. Bu gördüğünüz görsel Birleşmiş Milletler'in Afrika'da, Senegal'de yaptığı yeni Birleşmiş Milletler binası. Bakın ortada yuvarlak düz dünya ve yukarı çıktıkça yedi tane katman göstermişler. Bakın yukarı çıktıkça bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi gök katmanı göstermişler. Bildiğiniz gibi dini metinlerde yer ve yedi kat gökten bahsediyor. E şimdi bu Birleşmiş Milletler kendi amblemlerinde, binalarında aslında yeryüzü ve evrenle alakalı bazı sırları şifreliyor olabilirler. Yani burayı yedi kat göstermeleri, ortada yuvarlak bir düz dünya. Bunlar ben rastgele olduğunu asla düşünmüyorum. Aynı binanın farklı bir açıdan görseli. Ortada yuvarlak bir düz dünya var. En üstte yedi kat bir katman çizmişler ve dışarı doğru bakın spiral olarak genişleyen bir yeryüzü göstermişler. Farklı katmanlarla genişleyen bir yeryüzü göstermişler ama en önemlisi şu, yeryüzünün ya da dünyanın spiral şekilde genişlediğinden bahsetmişler.
Bu görselde çok daha net belli oluyor. Bakın tam ortada direkt Kuzey Kutbu ya da dünyanın merkezi başlangıç noktası olarak da düşünebilirsiniz. Ya da şu ana kadar bildiğimiz yuvarlak yeryüzünün kısmı ve bunun ötesinde bakın farklı yeryüzü katmanları var. Yeryüzü genişlemeye devam ediyor ve spiral olarak genişliyor ve yukarı çıktıkça da en yüksekte yedi katman var. Bir de yedi şöyle kodlamışlar. Bakın burada birinci kol, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane kol göstermişler. Aynı zamanda bakın burada spiral olarak aynı yönde bir dönüş var. Şöyle bir dönüş, ikinci dönüş, üçüncü dönüş, dördüncü dönüş, beşinci dönüş, altıncı dönüş. Burada aslında bakın birinci altı, ikinci altı, üçüncü altı, altı yüz altmış altıyı doğu ve batı yönlü kodlamışlar. Yeri gelmişken şundan bahsedeyim. Ben yeryüzü, evreni ya da dünyanın oluşumunu direkt ağaç gövdesi oluşumuna çok benzetiyorum. Bir ağaç gövdesi oluşurken direkt ortadan küçük bir noktadan başlayarak dışa doğru yuvarlak şekilde genişleyerek büyüyor. Yani ağaç gövdesinin en taze genç yeri tam ortası, oluşum sürekli bu ortadan başlıyor ve dışa doğru böyle katman katman genişliyor yuvarlak şekilde. Ve şu ağaç gövdesine baktığınızda ilk oluşan yer aslında en dıştaki kabuk ve içeri doğru geldikçe yeni oluşan yeryüzü katmanı var. Yani şu an dünyanın merkezi Kuzey Kutbu aslında yeryüzünün ya da evrenin merkezi ve bu noktadan başlayarak spiral olarak dışa doğru yeryüzü genişliyor ve ilk oluşan yeryüzü şu an Antarktika buzullarının ötesi, yani şu an şu sınırı Antarktika buzulu olarak düşünebilirsiniz. Biz şu an bildiğimiz yeryüzü şu alandan ibaret. Bu bölge tamamen buzullarla kaplı. Güneşin ve ayın aydınlatma çemberi sadece bu bölgeyi aydınlatıyor. Ve bu bölgenin dışında yeryüzü aslında devam ediyor. Yani ilk insanın yaşadığı bölge bu buzul katmanın ötesinde. Yani ben evrenin oluşumunu direkt bu ağaç gövdesiyle uyumlu olduğunu düşünüyorum. O yüzden Birleşmiş Milletler'in az önce binasındaki yaptığı görselin bununla uyumlu olduğunu düşündüğüm için size paylaşmak istedim. Yeri gelmişken şundan tekrardan bahsetmek istiyorum. Bu haritayı daha önce göstermiştim. bin beş yüz yıllarda çizildiği söylenen Urbano Monte'ye ait bir dünya haritası var. Ve bu dünya haritasına dikkatli baktığınızda bildiğiniz düz dünya haritasının aynısı, sadece mevcut düz dünya haritalarından farklı olarak yeryüzünün çevreleyen kara parçaları gözüküyordu. Bu haritayı en son sizle paylaşmıştım. Çok ilginç bir harita. Bakın bizim bildiğimiz yuvarlak yeryüzü bu bölgeyle sınırlı. İşte, e, Avustralya kıtası, Hindistan, Çin, Rusya, burası Asya kıtası, şurada Türkiye, Avrupa, Afrika kıtası, Madagaskar, şurası Kuzey Amerika, burası Güney Amerika ve bakın burayı çevreleyen buzullarla kaplı kara parçaları gösteriyor.
E şimdi size az önce gösterdiğim Urbano Monte'nin bin beş yüzlerde çizdiği haritayla birebir şu bölge uyumlu. Yani getirin o haritayı şu bölgeye koyun. Direkt bu bölgeyle o harita çok uyumlu. Enteresan bir konu. Bir de bu harita şu açıdan bana mantıklı geliyor. Bu Amiral Byrd'ın bir konuşması var. Tüm düz dünyacılar biliyor. Adam bu bin dokuz yüzlerde Antarktika'nın ötesini yaptığı uçuşlarda Güney Kutbu'nun ötesinde Amerika kıtasından büyük kara parçaları kıtaların olduğundan bahsediyor. E şimdi bu haritaya baktığınızda bakın Kuzey Amerika burada, bunun ötesinde Güney Kutbu'nun ötesinde kara parçaları devam ediyor. Ya tabii doğruluğundan yüzde yüz emin olmak çok zor. Benim tek emin olduğum bildiğimiz yeryüzü kısmı bu şekilde yuvarlak düz ve bu yuvarlak düz dünyanın Antarktika'nın ötesine devam ediyor olma ihtimali çok yüksek. Bu açıdan bakınca bu Birleşmiş Milletler'in Afrika'da, Senegal'de yaptığı bu yeni binanın işte detaylarının ben çok sıradan olduğunu düşünmüyorum. Gerçek dünyanın şekli, evren hakkında çok fazla ipucu barındırdığını düşünüyorum. Gerçek olan şu, bir devletler üstü yapı var ve insanla dünyayı sömürebilmek için insanları yalanlarla oyalıyorlar, gerçekleri kendilerine gizliyorlar ve tüm insanlığa küre dünya masalını anlatırlarken kendilerine ait binalarda yuvarlak düz dünyaya ait görseller paylaşıyorlar. Benim şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Yeni videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.